Arkadaşlar tekrardan başladık bu arada. Ee, şey şimdi buradan aa alamıyorum. Hayır, alamıyorum. yüz otuz iki bin diyor, bende yüz yirmi beş bin kredi var. Aa, alamıyorum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye. Bye bye. Merak ettim, dur bakayım. Niye Opel yok? Aha, Opel. Opel Corsa iki tane var. Neyse. Bye bye. Ulan ben kaydı kapatmışım, pardon. Bye bye arkadaşlar.